Aha. Aha.
Nasıl yardım?
Oldu, gördün mü? <laughs>
Bu saatten sonra
Merhaba.
He.
Biz de yapmasak gençler yap.
çiftçilik yapılmaz.
Zaten siz son çiftçisiniz. Başka çiftçi kalmadı abi.
Başka çiftçi kalmadı, gelmezdik. Yerimize bizim yaşımız itibarıyla son.
Gelmez. Evet. Hoş bulduk. Ayhan abi, havalar soğudu. Ne yapacağız?
Havalar berbat. Ya, odun yarmaya başladık işte.
<laughs> Odun yarayacağız. <laughs> Başladık değil mi?
Başladık.
Hadi bakalım bir yaralım. <laughs>
Ha. Yarmak da biraz zor da ben bir de balyoz var da kaldırmak zor.
Zor mu? Balyoz yok sende ya. Ha.
Kolumu arattım da.
Elden de olur mu bende iş ya?
Ya balyozu kaldıramay.
Ha. <laughs> Düştü yerine.
He. Ufak ufak böyle yen.
Ha. Anladım.
Yapacak yok onun nesi var yani bunu.
Yok.
Yapacak yok, biz de gittik mi tamam, iş bitti.
<laughs> Bir yere gitmeyiz ya. Sen devam et, devam et.
He.
<laughs> Oh, oh. Ha.
Çekici havası da çıkmasa.
Vallahi. O da olur değil mi? <laughs> Vallahi oldu. <laughs>
Neredeyse yaralı yerdi bak.
Sen balyoz musun ha Ayhan abi?
Balyoz var o.
<laughs>
Var da getirmedi.
Öyle mi?
Ha.
Aha.
Yarma böyle işte.
Aha. Aha.
Yarma işi.
Ha.
Valiptoz olunca sert.
Evet, bir de ıslanmış.
Ha.
Heh.
Kalkması zor arkadaş.
Ha. Oh. Taklattı.
Ya takla. İşte.
Ya bunlar yaş mı abi?
Yaş bu ya.
Hmm.
Taklatması.
Bir, bir daha taklattı. Yere koy. Yerde de taklatıyor. Mübarek. Hadi. Aha. Gördün mü? <laughs>
Parça.
Parçalandı. Evet. Hadi bakalım. Son odun yarıcı, son çiftçi.
Son çiftçi.
Akşama soğuk var. Ha? Seralar yanacak. Ha? O da gitti. Tamam.
Olunca
Tamam. Evet.
altı yuvarlanıyor.
Bir de biz deneyelim son çiftçi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, bu da taklattı ya.
Atıyor işte altı da olunca mı neye?
Olmayacak oy. <laughs> Bir daha öyle edelim.
Ayhan Usta.
Oluyor oluyor.
Oluyor. Oldu.
Ha.
Olacak.
Ha.
Aha.
Yaşa.
Aha. Aha.
Ondan sonra öyle.
Aha.
He.
Aha. Aha.
Ondan sonra öyle.
Aha.
He.
Aha. Aha.
Nasıl yardım?
Oldu, gördün mü?
<laughs> Oh.
Nere basılıyor?
<laughs> İşler adamı şişler Ayhan abi.
Kolu sakat olmasa
Ya.
Abi bismillah tak ya <laughs> demiri yerinden çıkarttırıyorsun ya.
Ya, yaş yaş. Yaş usta yaş bunlar.
Oh. Olacak ha.
Aman ha.
Nereye gitti? <laughs>
Bu çekim.
Ha.
Yavaş yavaş vuralım bari.
Ha. Yavaş ha. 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 Bir daha vur, sinirini al ha.
Hızlı vurdun mu?
<laughs> Tamam. <laughs>
sinir olacak.
Ha.
Evet, odunları yardık. Akşama don olur mu? Osman dayı.
Yüzde seksen olabilir.
Bu akşam.
Bu akşam.
Ha.
Olmayabilir de olur da. Olursa üreticilerin tüm masrafları çok ağır, yaptığı zepseler para etmediği gibi üreticiler şu an mağdur.
Evet. Mağdur durumda.
Mağdur durumda şu an.
Evet, üretici burada. Sen de üreticisin.
Üreticiler burada. Ben de üreticiyim.
Evet.
Şu an biz çiftçilik ortamından bu yıl sonu bırakıyoruz.
He. Bu sene bırakacaksınız mı?
Yaptığımız mahsuller para etmiyor.
Bitiyor.
Verdiğimiz malzemeler üç kat farklı, zamlı.
He.
Köylünün işi rezillik. Çiftçinin işi rezillik. Bu saatten sonra
Yani
He.
biz de yapmasak gençler yapmaz.
çiftçilik yapılmaz Türkiye'de.
Zaten siz son çiftçisiniz. Başka çiftçi kalmadı abi.
Başka çiftçi kalmadı, gelmez yerimize bizim yaşımız itibarıyla son.
Gelmez. Evet, atadan gelme çiftçiyiz biz.
E, nesiller, yeni nesiller çiftçilik yapmaz.
He. Onlar tablette yapıyor, bilgisayarda.
Bunlar tablette, bilgisayarda yapar.
He.
Şu an e, durumlar elverişli değil.
Bir gün herkes çiftçiliği yapacak ama Osman abi.
Bir gün yapacak da e, diğer bir günler bekleniyor.
He.
O günler elimize gelirse, Türkiye'nin bir değişikliği olursa yapılacak.
Yapacaklar. Değil mi?
Değişiklik olmadığı süreçte bu çiftçilik de yapılmaz, hiçbir şey yapılmaz. Bu durumda hiçbir şey yapılmaz arkadaşlar.
Yapılmaz.
Genç çiftçi yetiştiremiyoruz abi.
Yetişmesi için e, yaptığı mahsul para etmiyor, adam heves etmiyor genç çiftçi.
Değil mi?
Heves etmeyecek şeyde bir cacık olmaz ki.
Ne edeceğiz böyle gençleri?
Gençlere,
Gençler böyle geçecek herhalde de torunlara sahip çıkalım abi.
torunlara sahip çıkmak için Türkiye'nin bir her şeyi bir değişmesi lazım arkadaşlar.
Torunları yetiştirelim.
Evet. Ay.
Yoksa değişmezse bu üretim, bu mahsul para etmediği süreçte herkes dişinin kovuğunu çeker. Mağdur herkes şu an arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok.
Öyle mi?
Hı hı.
Bu ay doyum bu salatalık olsun, biber olsun yirmi yirmi liradan satılı yeri.
Masraf
yirmi lira.
Ya ama fidanın tanesini yirmi beş liraya aldım biberin.
zaten yirmi beş, otuz lira.
Bir tane biber fidanı.
Evet.
He.
Abi hesap yapılmıyor ya.
Domatesin tanesi elli beş lira.
Ha? Fidanı.
Fidanı.
E, fidanı bunun
Aa,
Bununla ne kazanıp ne üretir ne çor çocuk besleyebilirsin arkadaşlar.
naylonun kilosu olmuş yüz yirmi lira.
evet.
Hiçbir çiftçilik bitmiştir arkadaşlar.
He.
Bu sistem Türkiye'de değişmeyince hiçbir şeye para etmez.
Nasıl değişecek Osman abi? Herkesi üretici yapmamız lazım.
Herkesin üreticisi, çiftçisi, memuru, adaletçisi tek kalemi iyi bak.
Hadi bakalım, tespihin de güzel. Sinirden tesbih çekiyorsun.
Heh. Heh. Tesbih bile yiyesim geliyor.
<laughs>
Şimdi üstüne bir tane kahve içeceğim. Orta kavam yerine gelecek.
Tamam.
Yoksa e, tansiyon yükselir.
Tamam. Kahveyi getirelim. <laughs>
Yani tamam.
Ya. Hadi kahve iç de kafan yerine gelsin bir akşam vakti.
Heh.
Biz odunları yardık Osman abi.
Heh.
Gene etse de etmese de ekmek parası alırız diye yakacağız mecburen.
Evet.
Teşekkür ederiz bakalım.
Görüşürüz.